Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugün aklınızdaki kişi açılımı yapacağız. Ve önce sizinle olan durumuna, sonra da gittiği yer sizin için her neresiyse oradaki durumuna bakacağız canlarım. Evet, niyetlerimi alıyorum. Tamamen kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğime saygı gösteren canlar için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp tekrar hayatlarınıza gelsin inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir canlarım. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun dilerim Rabbimden. Tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun diyerek başlıyorum bakalım. İlk önce size dair hangi enerjilerde neler düşünüyor buna bakalım. Önce sizinle olan duruma bakalım. Açık olarak alacağım kartlarıma bakalım bize bu aklınızdaki kişi neler anlatacak. Hadi bakalım. Evet, şu anda, tam da şu anda bilinçaltında ve enerjilerinde size dair ne varmış? Buna bir bakalım. Pusula dedi. Labirent dedi. Ve uzaklaşmak. Şimdi kişinin bilinçaltı ve anın enerjisinde hedef belirlemeye çalışan bir kişi var. Çünkü kendini öyle bir noktaya getirmiş ki bu aklınızdaki kişi istediği sonuçlara doğru hareket etmek istiyor. Fakat karmaşa içinde kalmış. Yani ne yapacağını, ne tarafa gideceğini, ne şekilde yapacağını bir çıkar yol arıyor. Fakat bunu bir türlü bulamıyor. Ve doğal olarak da bunu bulamadığı için kişi bir uzaklaşma enerjisinde. Araya giren birileri olmuş ve burada kişi Bir tercih yapmak zorunda kaldığını söylüyor. Burada deste enerjisinde de bir fırtına var. Yani deste enerjileri henüz görünmeyen, bilinmeyen tarafları temsil ettiği için öyle bir dikkatimi çekti. Hani beklenmedik şeyler yaşanabilir aranızda diyor. Zaten beklenmeyeni yaşamış durumdasınız. Hani daha ne olabilir, o da ayrı bir durum tabii ki. Pekala, devam edelim. Bize başka size dair neler anlatacak? Sevgili Rumi'ye soracağım. Yani pusulası bir şaşmış bunun bir kere. Yani labirentin içerisinde nereye gitse aynı noktaya çıkıyor. Ne yapacağını bilemiyor. Doğal olarak da uzaklaşmış. Birileri de araya girmiş. Ve araya nifak tohumlarını da ekmiş. Pusulası şaşmış sizinkinin size dair. Bakalım. Sevgili Rumi ile bize neler anlatacak hep beraber görelim. Şöyle önce bir yakın geçmişine bakalım. Yakın geçmiş temasında size dair ne anlatacak? Sonra günceline, sonra olası süreç ve sonuca bakacağız canlar. Evet. Tılsım dokuzlusu. Sevgili Rumi der ki seni arayan alıcını ara. Şimdi tılsım dokuzlusunda her bir tılsım bir tecrübe, bir imkan, bir güç demektir. Ve burada tılsım dokuzlusundaki bu dişil enerji bu duruma gelebilmek için çok ciddi çabalar sarf etmiştir. Ve artık kendi özdeğerine gelmiştir. Neyi nasıl yapacağını biliyordur. İşinde, kariyerinde, hayatının genelinde çok güçlüdür. Eksik olan tek şey sevgi ve aşktır. Doğal olarak bu kişinin aynı zamanda da çok dikkat çektiği için bu güçlü duruşundan dolayı etrafında böyle bir ilgi odağı olur ve doğal olarak yakın bir geçmişte kişi size dair hayranlıkla baktığını söylüyor. Azize. Şimdi sevgili Rumi der ki gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir. Şimdi Azize de gelenekçi bir yapı. Siz eşi olabilirsiniz, annesi olabilir. Birileri bir şekilde araya girmeye çalışmış ve aynı zamanda o araya girdiği için kişi otomatikman bir sabır enerjisine geçiş yapmış. Hani beklemeliyim bir şeyleri düzeltebilmek için. Zaten hayranlıkla baktığım bir dişil enerji var.
Eşim, annem, ailem, gelenekler, kültürel farklılık, yaş farkı, bir şeyler araya girdi ve ben, bakar mısınız, kılıç ikilisi geldi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Ve kişi bir yol ayrımına girmiş. Yani bir seçim yapmaya çalışmış yakın bir geçmişte. Belki ailesiyle sizin aranızda kaldı. Eşiyle sizin aranızda kaldı. Sizinle diğer kişiyle arada kaldı ve bir şekilde bir seçim yapmak zorunda kalmış. Devam edelim. Günceline bakalım. Kılıç Kralı, yani <laughs> şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak der sevgili Rumi. Tılsım üçlüsü ve kılıçası. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir kılıç kralı çok inatçıdır. En büyük özelliği inattır. Kibirlidir, kendini beğenmiştir, egodur, manipülatördür, biraz narsistliği vardır. Ama gerçekten güzel sever. Hani o sevgisini göstermez, içten içe, içinde sever. Yani bir kupa kralı gibi değil, bir değnek kralı gibi değil, bir tılsım şövalyesi gibi değil de tamamen hani benim olan benimdir zaten. Hani ya şunu diyordur mesela, ya illa seni sevdiğimi söylemem mi lazım? Bak geldim ya işte, yanındayım ya işte. Sevmesem arar mıyım? Sevmesem gelir miyim? Hani böyle klasik, böyle birazcık da manipülatör olduğu için kendisi bu tarz şeylerle sizi hep manipüle edip bastırmaya çalışacaktır. Çünkü tılsım üçlüsünde oluşturmak vardır. Yani emek veriyoruz, çaba gösteriyoruz, parasal bazı durumları olabilir. Bir iş atılımı yapıyor olabilir. Bir ihaleye girmiştir, sonucunu bekliyordur. Kendini, rüştünü ispatlama çabası içindedir. Ve burada kılıçasıyla beraber hani artık yolunuzdaki tümseklerin bir şekilde ortadan kalkması gerektiği, iletişimsel problemleriniz varsa iletişime geçeceği, şu an size karanlık gözüken her ne varsa bu karanlığın aydınlığa geçişi olacağı. Anın enerjisinde pusulasını bir şaşırmış zaten. Nereden nasıl gideceğini de bilemiyor.
Doğal olarak bu onu uzaklaştırıyor. Ama bunun asıl yegane sebebi araya giren bir üçüncü kişi faktörleri. Ve burada kişi otomatikmen neyi nasıl yapacağını bilemediğinde kendi kibrine, egosuna sığınıyor. Yani ben yaparım ya, sen öyle düşündüğün gibi değil. Hani senden uzaklaşıyor gibi gözüksem de hani ben bunu yapmaya mecburum. Hani senin de bu konuda bana anlayış göstermen lazım. Ya benimle bu yolu yürüyeceksin ya herkes yoluna gidecek. Yani o egosuyla, kibriyle sizi bir şekilde bastırmaya çalışıyordur. Dediğim gibi aranızda iletişim şu an yoksa kişi bir iletişime geçme, bir eylem yapma planlaması var size dair. Pekala, süreç içerisinde neler olabilir? Kupa altılısı, değnek kralı ve değnek prensi. Şimdi süreç içerisinde sevgili Kılıç Kralımız enerji değiştiriyor. Şöyle değiştiriyor. Diyor ki yani Kılıç Kraliçesi, siz kendinize göre alın, beni beyler de dinlediği için siz onu dişil enerji ya da siz dişil enerji çalıştırıyorsunuzdur. Karşınızdaki eril enerji çalıştırıyordur. Böyle de düşünebilirsiniz. Şimdi olası yakın bir gelecek temasında geçmiş sürekli bir gündeme gelecek olabilir. Hani velev ki iletişime geçti, bir hamle yaptı, tekrar bir araya geldiniz, bir görüşmeye geçiş oldu. İşte bu noktada size sürekli işte sen bunu yaptın, ben bunu yaptım. Aslında ben bunu yapmak istemedim de sonuç böyle oldu dediği bir durumla karşınıza çıkabilir. Şimdi bir değnek kralı pes etmeyen, yılmayan, istikrarlı, tuttuğunu koparan, asla işin peşini bırakmayan, tutkusallığı nirvana'da olan, yani size gelişi tekrar gidiş enerjisi gösteriyor değnek prensiyle beraber. Neden? Çünkü bu tarz enerjiler hep böyle gelgitleri olduğu için, manipülatör yanları da olduğu için işte seviyorum seni, özledim seni, öyle ettim seni, böyle ettim diyerek bir şekilde sizi kandıracaktır. Sonra böyle her şey güzel gidiyor, süt liman gidiyor derken bir bakmışsınız yine ortadan kaybolmuş. Çünkü direkt bu enerjileri yansıtıyor bu kişi.
O yüzden burada sizin bu gelişte ya da bu iletişimde sizi manipüle etmesine, sizi bir şekilde kandırmasına izin vermemeniz gerekiyor. Anca bu şekilde bu enerjiyi değiştirirsiniz. Sen kılıç kralı olarak beni içten içe seviyorsun. O sevgini göstermiyorsun. Beni sürekli manipüle ediyorsun. İşim diyorsun, ailem diyorsun, o diyorsun, bu diyorsun. Ama sonuç itibariyle bir geliyorsun, bir gidiyorsun. Bir varsın, bir yoksun. Ya da uzun süre iletişime geçmiyorsun. Bir anda damdan düşer gibi geliyorsun. Beni belirsizliklerin içine hapsediyorsun. Sonra amacına ulaştığında tekrar topuk. Yani böyle bir şeye izin verir misiniz? Artık o da sizin tercihiniz. Peki sonuç olarak siz diyelim ki bu enerjiyi terslediniz, bir şekilde geri ittiniz, kabul etmediniz bu gelişi. O zaman sonuç ne olur diyelim? Tılsım altılısı, tılsım sekizlisi ve aşıklar dedi. Sonuç ne olurmuş biliyor musunuz canlar? Hakkınızı alma evresine geçermişsiniz. Çünkü tılsım altılısında ve alınan hakkın geri verilmesi ya da para gündemi varsa sizden örnek veriyorum bir para almıştır. Bu parayı geri vermesi gerekiyor. Bu parayı geri ödemesi gibi düşünün. Burada hak teslimi vardır ve kişi bu hakları teslim etmek zorundadır. Ve burada dinarların sekizlisiyle yani tılsım sekizlisiyle bu durumu yapabilmek için, düzeltebilmek için ciddi bir emek, ciddi bir çaba gösterecek olan bir kişi var burada. Enerji tamamen bura dönüşürmüş ve aşıklar kartıyla da aşkın binlerce tane dili vardır der. Kişi kalbinin sesini dinleyip doğru seçimi yapacaktır. Diğer yarısına yaptığı haksızlığı geri verecektir ve bu konuyu bir şekilde toparlayacaktır der sevgili Rumi. Peki sonuç olarak eğer siz enerjiyi farklılaştırırsanız çok güzel bir geliş söylüyor. Ben ona bir de şunu sormak istiyorum. Sen gerçekten seviyor musun diyelim. Bakalım ne anlatacak. <clears throat> Tılsım Kraliçesi, Kupa Sekizlisi, Ve İmparatoriçe, ben onu çok seviyorum dedi. Ben onu hem de onun aklının alamayacağı kadar çok seviyorum dedi canlar. Şimdi bunu nasıl dedi? Bir tılsım kraliçesi var. Tılsım kraliçesi de çok güçlüdür. Tıpkı burada tılsım dokuzlusundaki dişil enerji gibi o da gücü sever, parayı sever, kaliteye önem verir, güzel yaşamak ister. Burada şöyle bir şey de olabilir. Siz ondan ekonomik olarak üstün olabilirsiniz. Yani ekonomik gücünüz sizin ondan yüksektir ve kişi doğal olarak sizin bu yanınızı da çok beğendiği için kupa sekizlisiyle de ben ona yaptığım bütün haksızlıkları, bütün her şeyi geride bırakarak o derece seviyorum. Çünkü imparatoriçe bolluktur, berekettir, eylemdir, annedir. Doğal olarak kişinin burada bu ilahi dişil enerjiyi sevmemesi çok mümkün değil. Ama kadehlerin sekizlisi burada merkezde olduğu için ne yaşandıysa, her ne olduysa aranızda bütün bu durumları geride bırakıp bir dönüş enerjisini net olarak veren bir aklınızdaki kişi var canlar. Evet, buraya uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadıysanız içerisinden mesajlar da alabilirsiniz. Kötülükleri evrene gönderin, gitsin canlarım. Evet, burası çok güzel geldi. Size dair olan düşüncelerinde toparlanacak. Umarım o şaşırdığı pusulasını bir an önce yerine getirir ve bu uzaklaşma enerjisinden kurtulur. Bu fırtına da hayatınıza teğet geçsin. Hani böyle ucundan azıcık dokunarak gelip geçsin diyelim. Şimdi bir de diğer tarafta, yani gittiği yerdeki duruma bakalım. Orada ne alemde? Orada neler yaşıyor? Orada neler oluyor? Hep beraber görelim. Oradaki enerjileri ne durumda? Oraya da Katina ile bakacağız. Bu ailesi olur. Sizin için gittiği yer neresiyse o şekilde alın canlarım. Bakalım orada anın enerjisinde neler var? Sonra da Katina'ya soralım, yakın bir geçmiş, günceli, olası süreç ve sonuç olarak bir bakalım bize neler anlatacak.
Evet. Karşılık bulamama dedi. Keder ve elem dedi. Çözüm arayışı dedi. Şimdi orada umduğunu bir kere bir bulamamış canlar. Yani ben bir seçim yaptım, gittim ama orada bunun tam karşılığını bulamadım. Ve bu beni keder ve eleme sürükledi. Şu an hiç iyi değilim. Ve bu durumun içinden nasıl çıkarım diye bir çözüm arayışı içerisindeyim dedi anın enerjisinde. Peki sevgili Katina söylesin bakalım bize. Yakın bir geçmişte ne olmuş orada, güncelde sıkıntı büyük. Yani orada umduğunu bir bulamamış. Ve bu onu gerçekten ciddi anlamda bir etkilemiş canlarım. Bakalım yakın bir geçmiş güncelinde neler olmuş bu kişinin. Köpek kartı geldi. Şimdi burada köpek kartında hem aile içerisindeki durumdan bahsettiği gibi hani ben oraya tüm sadakatimle gittim. <laughs> Şaka gibi. Ve orada sadece kötülük gördüm. Başka hiçbir şey bulamadım. Orada negatif enerjiler, ruh halim hiç iyi değildi. Ve parayla ilgili çok fazla şey oldu. Elmas kartı direkt paradan bahseder. Tamamen bulunma sebebim orada bir çıkar birlikteliği, bir çıkar ilişkisiydi. Bu örnek veriyorum annesidir, ne bileyim ailesidir, gelenekleridir. Ben buraya bağlılık göstermek zorundayım ama kendimi çok iyi hissetmiyorum. Bir negatif enerjilere maruz kalmış olabilir. Ve bu tamamen hani çıkar, başka hiçbir şey değildi diyor. Güncelinde kale kartı, yelkenli ve dastar. Şimdi güncelinde diyor ki ben içinde bulunduğum bu durumu her ne kadar böyle bir güçlendirmeye çalışsam da olduğum yerde çok iyi değilim. Yelkenliyle beraber ayağıma aslında birçok fırsat geliyor fakat ben bunu resmen itiyorum. Yani bu benim içimden gelmiyor. Yapmak istemiyorum. Burayı güçlendirmek, burayı sağlamlaştırmak, burada kalmak istemiyorum. Bir gitme, mesafe Mesafe ilişkinizdir mesela. Olduğum yerden uzaklaşmak istiyorum. Çünkü ben burada iyi değilim. Kendimi iyi hissetmiyorum. Ve burada bir dastar enerjisi var. Bir dastar çok sakindir, başarılıdır, güçlüdür, para, materyalisttir ve amacına ulaşana kadar hiçbir zaman durmaz ve acele etmez. Hani öyle bekler, yavaş yavaş sinsi sinsi ilerler. Öyle orada gizlenmiş, onun enerjisi kişiyi orada tutuyor. Peki olası süreçte neler olacak diyoruz. Yatağan, çapa, dağ kartı. Şimdi süreç içerisinde tehlike çanları bir çalmaya başlayacak. Kendini güvende hissetmediği için, çünkü yatağında ihanet vardır, arkadan iş çevirme vardır. İnsan hani böyle sırtından hançerlerler ya, tam o enerjiler. Süreç içerisinde kişi kendini bu noktaya getirebilir ve içinde bulunduğu durum hani böyle bıçak sırtına dayalıdır. Hani bir şey olsa kopup bitireceği bir süreç var. Ve çapa kartıyla kendini güvende hissetmediğinin farkına varacağını ve dağ kartıyla güçlü kalmaya çalışacak. Yani her ne kadar ihanete de uğrasam, sırtımdan da bıçaklansam, kendimi güvende hissedebilmek adına çok ciddi bir çaba sarf edeceğim. Çünkü burada benim bir çıkarım var. Çünkü ben burada kendi özgür irademi kullanarak zaten durmuyorum. Hadi velev bu kadar şeye dayandım, bu kadar şeye göğüs gerdim. O zaman beklemek zorundayım. Çünkü dağ kartında kendini güçlü hissetmek için ciddi bir çaba sarf edeceği bir durum var. Ve bunun tek yegane sebebi para. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Peki sonuç? Zara, Derviş, <laughs> Parsadra. Şimdi sonuç olarak kişi buradan çok uzaklaşamayacak canlar. Yani bir sonuca götüremeyecek. Burayı sonuçlandıramayacak. Çünkü buradaki negatif enerji her koşulda engel gibi gözüküyor. Ama kendi kendine bazı şeylerin farkına vardığında Zara kartıyla mevcudundaki tüm sıkıntıları sona erdirip ve buna bir son verip yeniden bir hayata başlayacak. Ve bunu başarması için resmen hani böyle sistem tarafından desteklenecek. Hani burası sana hizmet etmiyor. Burası senin iradenin dışında bir alan. Sen bunu fark edemiyor olabilirsin. Diyelim ki o tarafta böyle bir enerji çalıştırıldı. Rabbim buna izin vermeyecektir ki.
Yani burada yaşayacağı mutluluk, burada yaşanan durum tamamen hani böyle geçici bir şey haline dönüşecek. Ve bu sefer Parsadra ve o soğuk tavırlarıyla yeniden onu elde edebilmek için bir çaba içine girecektir. Çünkü o analizci ve düşünür yapısıyla hani hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi davransa da kişi üzerindeki bu blokajın farkına varacaktır canlarım. Evet, burayla ilgili durum da buymuş. Yani burada çok fazla dayanamayacaktır. Yani gerçekten dayanamayacaktır ve bir ihanet söz konusu burada. Çünkü deste enerjisinde de yılan geliyor. Buranın kendine hizmet etmediğinin farkına varacaktır eninde sonunda. Hani varmasa bile Rabbim devreye girecektir. Çünkü sistemin bir müdahalesi söz konusu olacak derviş kartıyla. Hani çık buradan, burası senin için doğru yer değil. Burada senin iradene bir müdahale, benim irademe müdahale, Rabbimin iradesine bir müdahale yapılamaz. Bu yasaktır, bu günahtır. Bundan uzak durmak gerekir. Siz bile olsanız böyle enerjileri hem cebinize, hem ruhunuza, hem de Rabbinize bu şekilde ihanet etmemeniz gerekiyor canlar. Evet. Umarım birazcık olsun yolunuza ışık olur. Açılımımız bu şekilde geldi. <laughs> Beni birazcık yorduğu için böyle bir tutuk kala kaldım. Şurayı bir toplayayım en iyisi, gözümün önünden bir gitsin şu. Ben hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Unutmayın ki en değerli şey sizsiniz canlar. Önce kendi akışınızda, kendi öz değerinizde ve Rabbinize güveneceksiniz. Bu tarz enerjilerden uzak durabilmek için de Ayetel Kürsi en büyük ilacınız olacaktır. Koruma çemberi oluşturabilirsiniz. Eğer ki böyle bir koruma çemberi çalışması istiyoruz derseniz de mesajlarda yazın. Ben bunu kanalımın bir şekilde bir bölümünde sizlerle paylaşayım. Bunu yaptığınızda hem böyle negatif enerjilerden hem böyle nazardı vesaireydi bu blokajlardan korunmuş olursunuz canlarım. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.